Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz, e, sizlerden bu konuda gelen sorular da vardı. Arkadaşlar ofsayt. Ofsayt, e, ofsayt taktiği nasıl yapılır? Neye karşı yapılır? Bizim oyuncularımız nasıl yerleşmeli? Vesaire. E, eğer rakip hangi forvetle geliyorsa, ne şekildeyse ofsayt taktiği daha mantıklıdır gibi bir kısım sorulara yanıt arayacağız. Şimdi arkadaşlar bu noktadan hareketle hemen şunu da söyleyeyim. Ee, hani ofsayt nedir? Ee, elbette yüzde doksan dokuzunuz biliyordur ama yüzde birlik kesim için söylüyorum. Ee, altı yedi sene öncesinde Milliyet'te yazdığım bir yazı vardı. Ofsayt nedir? Hatta bayanlara özel anlatım derseniz birinci sırada çıkacaktır. Ki ofsayt nedir diye arattığınızda da ilk sayfalarda görebilirsiniz. Ee, genel olarak ofsaytın ne olduğunu, ne olmadığını anlatmaya çalışmıştım. Ee, bakarsanız sevinirim. Dediğim gibi faydası <laughs> olabilir. Ofsaytın ne olduğunu veya ne şekilde kullanımı, ne, ne, ne olmadığını bilmek anlamında güzel olacaktır. Neyse, şimdi arkadaşlar konuya gelirsek. Şimdi öncelikle ofsayt kuralını ben kullandığım zaman çok faydasını gördüm. Pek çok zaman, ama bazen de ofsayt taktiğini kullanmamak gerekiyor. Şimdi öncelikle ee, ofsayt taktiği ne işe yarar? Önce onu söyleyeyim. Şimdi rakip çok sayıda forvetle geliyorsa karşınızdan, sizin defans oyuncularınız şu soldaki, sağdaki veya ortada, hatta bu iki kişi de olabilir, fark etmez. Yani sizin defans yapınızdan ziyade rakibin e, atakları önemli bu noktada ki sizin defansınız da önemli, ayrı bir şey. Ama sizin şu defans yapınızda, çatınızdaki e, sol bek, sağ bek, ortadaki oyuncularınız rakip forvetleri offside'e düşürmek için ileri çıkacaklardır. Peki sadece bu defans oyuncularınız mı? Cevap veriyorum, hayır. Arkadaşlar ben e, çok nadir gördüm. Yani toplasanız e, hani bir senede iki kere falan görebildiğim bir olay. E, arkadaşlar kaleciniz kaleyi terk edip ileri çıkıyor. Rakip oyuncuyu offside'a düşürmek için. Dediğim gibi ben bunu hatta e, çektiğim videoda da var. Yani en az en az bir videoda var. Ee, bazen tabii her video, her maçı çekemediğim için elbette orada göremiyoruz ama dediğim gibi bir, bir videoda kesinlikle var olduğunu hatırlıyorum. Kaleci arkadaşlar kaleyi terk edip dışarı çıktı. Rakip pas verdi ve offside'e düşürdü oyuncuyu. Yani e, kalecinizin bile offside taktiğinde etkisi var. Kaleci de siz offside taktiğini uyguladığınızda, yani şuradan şurada offside taktiği uygulayı açık yaptığınız zaman işte rakibiniz otomatik rakibinizi offside'e düşürmek için sadece defans oyuncularınız değil kaleciniz dahi bu sisteme katılmış oluyor. Dolayısıyla güzel bir yöntem. Şimdi offside taktiği rakibin ataklarını bu şekilde kesmemizi sağlıyor. Rakibi offside'e düşürmüş oluyor. Peki Rakibiniz arkadaşlar, hemen şu benim şu ilk maçtaki rakibe bakayım. Şimdi gördüğünüz gibi benim şu an karşımda üç tane rakip oyuncu var. Jardel'i, C E O'su, Reus'u ile beraber üç tane forvetle geliyor. Şimdi eğer rakip oyuncu A M L, A M R ile saldırıyorsa, hatta ve hatta özellikle S T ile saldırıyorsa, ama bu e, bir değil birden fazla S T olursa daha makbuldür, öyle söyleyeyim. Ofsayt taktiğini uygulamak avantajlı. Çünkü arkadaşlar bu oyuncu en çok, bu oyunda en çok e, offside'e düşen elemanlar, hemen şöyle daha net olacaktır diğer yapısında. A M L'niz, A M R'niz, bu her iki oyuncular arkadaşlar bu oyunda offside'a düşmesi en çok muhtemel oyuncular. Tabii S T ile beraber. S T'yi de şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar bu üç oyuncu da offside'a düşmesi çok muhtemel. Hatta o yüzden arkadaşlar ben şuraya geri mantık aslında çok mantıklı değil pek çok zaman ama geri mantığı yaptığınızda e, bir noktada offside'e biraz daha az düşmesine vesile olabilirsiniz ama çok heveslenmeyin. E, dediğim gibi offside'e düşme noktasında A M L'niz ve A M R'niz, şu her iki kanat oyuncusu offside'a en çok düşen oyuncular ki bunlar sağdan soldan gelip orta yaptığında diğer elemanı e, alana sokmaya çalıştığı için otomatikman offside'a düşmeleri daha muhtemel. Ama e, geri mantıktan ziyade arkadaşlar hemen şunu şöyle kapatalım. Şu elemanları biraz böyle hafifçe geride oynattığınız zaman biraz daha az offside'a düşüyorlar. Farklı. Benim buradaki geri mantık vermemin amacı arkadaşlar offside'a düşmesi değildi. Onu ayrıca söyleyeyim. Ee, ben direkt kendisi kaleye gidip gol atmasın, pas versin istediğim için özellikle bunlara geri mantık vermiştim ki işe de yaradı. Ee, çünkü ileri, ileri mantık geri mantık ayrı bir video konusu arkadaşlar. O konuya hiç girmiyorum. Önceki videolarımdan bakarsınız. Ee, şimdi özellikle arkadaşlar S T, hele çift S T oynuyorsa rakip, şöyle göstereyim. Rakip çift S T oynuyorsa arkadaşlar ofsayt taktiğini uygulamanız çok çok güzel olur. Bunun yanında dediğim gibi eğer rakip bunun yanında e, A M L, A M R'si de varsa veya biri varsa bile yine ofsayt taktiği çok çok etkili bir yöntem rakip ataklarını kesmek için. Tamam, bu çok güzel. Peki ofsayt taktiğini ne zaman uygulamamalıyız? Bakın enteresan bir soru. Ne zaman ofsayt taktiğini uygulamamalıyız? Şimdi arkadaşlar rakibin ofsayta düşmesi için pas vermesi lazım. İşte bu pas alanında yapıyoruz ya. Eğer rakip şöyle diyeyim, A M L, A M R'yi şunları geri atıyorum. Eğer rakip şöyle tek S T ile geliyorsa, Arkadaşlar hele bu tek S T'si çok güçlü ise, yani sizin defans oyuncularınız atıyorum işte beş altı yıldızlı, rakip e, forvet sekiz yıldızla geliyorsa, tek S T ise arkadaşlar offside taktiğini uygulamamanızı öneririm. Çünkü arkadaşlar çünkü bu eleman zaten topu alıp driblingde gidecek. Offside'e düşecek bir alanı yok. Yani e, topu alıp direkt daldığı için veya kendi topuna hareketlendiği için offside taktiği bu noktada bir işe yaramıyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve arkadaşlar rakip A M C ile saldırıyorsa, gerçek anlamda A M C'lerle saldırıyorsa, e, bu noktada da direkt göbekten ilerlemesi, yani offside taktiğiniz şüpheli olur. Bunu hani maç içerisindeki pozisyona göre bakarsınız. Eğer rakip offside'a hani düşme özelliği düşük ise hiç offside taktiğini kullanmasanız da olur. Çünkü dediğim gibi offside taktiğini en çok A M L, A M R ve S T'ye karşı oyunu kullanıyoruz. Ama A M C'lerde bu kadar etkili değil. O yüzden ben hatta bu dönemki oyun planımda daha çok A M C'lerle saldırıyorum ve inanın e, offside'e düşme olasılığım çok çok daha düşük. Ama bir diğer taraftan bakacak olursak arkadaşlar, bu oyunda en çok gol atan oyuncu A M L ve A M R pozisyondaki eleman. Bu da ayrı bir e, bilgi olarak kalsın. Eğer tek S T ile oynuyorsanız arkasına gelecek A M C ile gelirse bu takdirde ancak ve S T'niz, öndeki S T'niz çok güçlü ise ancak S T bu noktada gol kralı çıkabiliyor ki ben çıkardım. Ama dediğim gibi bu noktada tek S T oynamanız lazım. A M L, A M R değil. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu noktada offside'ın ne olduğundan kısaca bahsettik, nereden bulabileceğinizden. Ofsayt taktiğine karşı olarak ee, daha doğrusu kimlerin offside'e düşeceğinden bahsettik. A M L, A M R bu noktada buradaki oyuncuları biraz geride tutmak, offside'e düşmek anlamında birazcık avantaj sağlar ee, dedik. Bundan bahsettik. S T'deki oyuncu aynı şekilde oyuna çok fazla offside'e düşebiliyor dedik. Ama rakip eğer ne zaman offside kural taktiğini kullanmamalıyız? Rakip tek S T ile oynuyorsa, A M C'lerle oynuyorsa, eğer rakipte A M L, A M R yoksa o takdirde offside taktiğini kullanmamanızı öneriyorum. Evet, diyeceklerim arkadaşlar temel olarak bu kadar. Ha bir de defans kurgusuna da gelelim. Defansta arkadaşlar rakip geliyor. Biz rakibi offside'e düşürmek istiyoruz. Bu noktada arkadaşlar şöyle, şöyle geleyim. Şu daha güzel. Arkadaşlar Eğer e, ben genelde arkadaşlar tek D C ile savunmayı kesinlikle önermiyorum. Bunu öncelikle söyleyeyim. Arkadaşlar iki D C offside taktiğini uygulamak açısından arkadaşlar çok avantajlı. Çünkü iki D C yan yana oynadıkları için e, çok rahat bir şekilde ileri çıkıp tık diye rakibi offside'a düşürebiliyorlar. Eğer çift D C ile oynamıyorsanız bile e, yanlarınızdaki D L ve D R'lerde aynı şekilde offside taktiğinize katılacaktır. Onu da söyleyeyim. Güzel bir şekilde offside taktiğini uygulamak anlamında etkili olacaktır. Yani üç defans oyuncusu da olur, dört defans oyuncusu da olur. Çok fark etmiyor bu noktada. Ben her ikisinde de offside taktiğinin başarılı olduğunu gördüm. Yani bu noktada çok sıkıntı değil. Ee, zaten dediğim gibi maçın baş, e, o, e, videonun başında e, kalecimiz de offside taktiğini uyguladığınızda buna katılıyor ve gerekirse bu da ortadan çıkıyor. E, kaleyi boşaltıyor, rakibi offside'a düşürüyor. Bunu gördüm. Ve avantajlı da bir rakam, avantajlı bir rakam sağlıyor. En azından istatistiklere baktığınızda rakibi offside'e düşürme oranınızın ne kadar yükseldiğini göreceksiniz. Dediğim gibi bu taktikte üç D C de olur, tek D C veya iki D C de olur oyun planınıza göre. Bunların hepsinde de arkadaşlar işe yarıyor, bir sıkıntı çıkarmıyor. Ee, bunun yanında D M C ne yapıyor? D M C de arkadaşlar aynı şekilde eğer oyun içerisinde kullanıyorsanız çok sıkıntı değil. Bu da aynı şekilde offside taktiğine uyumlu, bir sıkıntı çıkarmıyor. Dediğim gibi offside taktiği belki bu oyunu yapanların e, hani çok sıklıkla başvurabildiğimiz bir yöntemi e, ve faydasını ben çok çok gördüm ama dediğim gibi kullanmadığım tek yer rakibin tek S T ve tek güçlü S T ile geldiği nokta, A M C'lerle saldırdığı noktada offside taktiğini kullanmıyorum. Şuradan offside taktiğini açıp kapatmak elinizde. Evet, burada başka diyebileceğim çok kısa bir şey olabilir. Ee, burada markaj tarzı adam adama bölgesel. Burada da arkadaşlar şöyle bir sıkıntı olabilir. Rakibi adam adama olduğu zaman kovalayacak ve rakibin arkasına gelecek. Ama çok problem değil. Ama bölgesel yaptığınız zaman da rakibi takip etmeyecek. Kendi bölgesini koruma anlamında bekleyecektir. Dolayısıyla burayı bölgesel veya adam adama yapmanız offside taktiğini engellemiyor, baltalamıyor. Bu noktada bir sıkıntı olmasın. Ama şöyle bir avanta, artı avantajı olabilir. Adam adama yaptığınız zaman arkadaşlar zaten e, defanstaki oyuncunuz, atıyorum buradaki oyuncumuz veya şuradaki oyuncu e, rakip forveti kovalayıp sağa sola gideceği için defansı bir noktada boşaltmış olabilir. Bu noktada diğer oyuncuların offside taktiğini uygulaması biraz daha kolay olabiliyor. Kimi zaman hatta rakip forveti kovalarken orta alana da gelebiliyor. Evet, bu arada pilimiz de bitiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi E, taktikler alanında ofsayt uygulamasına, taktiğin uygulamasına açık olması yeterli. Adam adama veya bölgesel çok fark etmiyor. Ama dediğim gibi e, adam adama uyguladığınız zaman ben daha fazla verim alacağımızı düşünüyorum ki ben çoğunlukla adam adama uyguluyorum. Bölgeseli dediğim gibi rakibi eğer kovalamasını istemiyorsam defans oyuncularının, o zaman bölgeselde bırakıyorum. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar ofsayt taktiği ile alakalı olarak. Kendinize iyi bakın, meccanen de kalın.